Herkese merhabalar. Bugün videonun da başlığından anladığınız üzere şiirle gelmedim. Bir kitapla geldim karşınıza. Sherlock Holmes serisinden Panik kitabıyla geldim. Panik'i 3 gün içerisinde heyecanla, böyle yeri geldi heyecanlanarak okudum. Yeri geldi çok keyifli okudum. Bazı bölümlerine de aslında üzüldüm diyebilirim. Hatta katillere üzüldüm <laughs> diyebilirim. Çok hızlı bir şekilde okudum. Elimden bırakasım gelmedi çünkü. En sevdiğim kitap türüdür. Polisiye, gerilim, içinde dedektifçilik olan kitaplar benim en sevdiğim türlerdir. İşte bu Sherlock Holmes Panik kitabı da onlardan biri tabii ki. Hatta en başarılısı diyebilirim. Çünkü Holmes karakteri hepimizde çok farklı bir yere sahip oldu. Büyük bir hayranlık uyandırdı birçok kitlede. İşte bununla ilgili de kitabın arka kapak yazısını okumak istiyorum size. Bunu çok net gösteriyor çünkü bizlere. Dünyaca ünlü dedektif Sherlock Holmes, kendine özgü kişiliği ve maceralarıyla okurları 1887 yılından beri büyülemeye devam ediyor. Sherlock Holmes, filmlerde en çok canlandırılan karakter olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Yaklaşık 75 oyuncu tarafından 200'ün üzerinde filmde canlandırıldı. Kitapları 85 dile çevrildi. Holmes, kutsal kitaplardan ve sözlüklerden sonra dünyada en çok okunan kitap oldu. Her yıl Avrupa ve ABD'de 5 milyon kitabı basılıyor. Hakkında yazılmış 10 binin üzerinde makale ve kitap, dünya çapında da yaklaşık 400 Holmes Derneği var diyor. Yani bu da bize gösteriyor ki gerçekten de hepimiz için hayranlık uyandıran bir karakter Holmes. Bu Sherlock Holmes karakteri hakkında aslında birkaç tane de iddia var. Onları da söyleyeyim, sonra kitap hakkındaki görüşlerime geçeceğim. Deniyor ki Sherlock Holmes bu kitabın aslında yazarı. Sir Arthur da onun yayımcısı. Olabilir mi? Bence olabilir. Böyle bir teori var. Bir teoride de diyor ki Sir Arthur üniversitedeki profesörü, hocası çalışmalarını, onun özelliklerinden etkilendiği için böyle bir karakter meydana getirdi ve onun üzerinde devam etti yazmalarına. Bir de üçüncü bir teori daha var ama o beni çok güldürdü. Size de saçma gelir mi bilmiyorum. Deniyor ki Sherlock Holmes karın deşen Jack'tir. <laughs> Bence bu imkansız.
Evet, şimdi geçelim Paniğe. Panik ismi nereden geliyor çözemedim. Çünkü kitapta panikle ilgili herhangi bir şey yok. Ama şu söz hoşuma gitti. Önce hedefin dikkatini dağıt, sonra yumruğu engelle. Kitabın burasında yazan söz. Bunu gerçek bir dövüş olarak düşünmesek de her konuda bu şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Kitaba başladığım an dedim ki bu kitap serinin ilk kitabı olabilir. Yani aslında Sherlock Holmes kitapları hiçbir zaman sıraya konmuyor. Yani ilk kitabı Şüphedir, ikincisi Ölüm Yolcusu'dur, üçüncüsü Panik'tir falan filan diye hiçbir zaman sıraya sokulmuyor. Ama kitabı okuduğum an Holmes'un daha sonra çok yakın arkadaşı olacağı, yani çalışmalarında çalışma arkadaşı olacağı Watson ile tanışması bu kitabın ilk vakası, ilk <laughs> cinayet dosyasına başlamadan önce girişinde Watson'la tanışmasını anlatıyor. Watson'la bu kitapta tanışıyorsa elbette serinin ilk kitabı olma hakkını Panik alıyor diyorum. Fakat ikinci cinayet vakası var kitapta. İkinci vakaya geçtiğim zaman onun sonlarına doğru Holmes ve Watson'ın birkaç konuşmasından ilk kitap olma ihtimali suya düşüyor. Bunu görüyorum. Ama sonra <laughs> yine kurtardım. <laughs> Düşünerek kurtardım ve hala ilk kitap olduğunu öne sürüyorum. Bunu da kitabın sonunda, anlatımlarımın sonunda açıklayacağım sebebini. Kitaptaki ilk konu Kızıl Dosya konusu. Kızıl Dosya'da yine iki polis bir cinayetle karşılaşıyorlar ve bizim kendi deyimiyle uzman dedektifimiz Holmes'e başvuruda bulunuyorlar. Onun yardımını istiyorlar. Holmes olay yerine Watson'la gidiyor. Artık Watson'la çok iyi arkadaşlar. Birlikte çalışıyorlar. Çalışmaya başlıyorlar. Daha doğrusu bu ilk dosyayla başlıyorlar. Watson'la gidiyor ve neredeyse hiç kimsenin göremediği ipuçlarını olay yerinde topluyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yerdeki külden onun bir proya ait olduğunu keşfediyor. Hangi marka olduğunu keşfedebiliyor. Yani külün hangi markalı Pro'nun külü olduğunu bile keşfedebilecek bilgiye sahip bir adam Holmes.
Bu topladığı delillerle katilin portresini bile bize çiziyor. <laughs> Yüzünün rengini, işte tırnaklarının uzun olduğunu, tüm delillerden katilin portresi çıkıyor. Cinayeti işleme sebebini çıkartıyor ve cinayeti işleyişini, nasıl işlediğini çıkartıyor. Daha sonra elbette kendisi yakalıyor katili. Ve en sevdiği şey de katille ilk konuşmayı kendi yapıyor. Bunu yapmasının sebebini de ben şöyle yorumluyorum kendi kendime. Onun kurguladığı bir senaryo var. O senaryoyu katilin ağzından da duyabilecek mi, duyamayacak mı? Katili yakaladığı an zaten katilin tipi hakkındaki düşüncelerinin doğru olduğunu herkes görüyor. Katille konuşarak da işleme sebebini ve işleyiş şeklini ilk ağızdan kendisi dinliyor. Ve bu şekilde de egosunu biraz daha yüksek tavana çıkarıyor. Aslında hak etmiyor da değil. Yapsın zaten. Olayda Doktor Watson'ın söylemlerinden dolayı dedim ki ya senin yerine ben olmalıymışım orada <laughs> dedim. Çünkü ya ben bile bazı şeyleri orada yakalayabiliyorum. Neyin ne olduğunu, neden yapılabileceğini yakalıyorken Watson sanki bunları hiç anlamıyormuş gibi sorular soruyor. Belki bizi biraz daha etkilemek için yapmış yazar bunu ama bence basite indirgemiş gibi olmuş. Çünkü bunu zaten ben bile görebiliyorum. O yüzden de Watson'ın yerine ben olmalıydım. <laughs> Kızıl Dosya'da cinayetten sonra yani katilin hayatı ve ölen kişinin hayatıyla ilgili sebeplerini anlatmak için bir hikaye var. Çölde geçen bir olaylar dizgisi. Mormonların hayatı. İşte burası kitap severler için, kitap okumayı sevenler için gerçekten müthiş bir bölümdü. Yani benim için öyle oldu. Yani betimlemeler çok güzeldi. Ben kitap okurken film izler tadında okumaya bayılıyorum. İşte burada da onu yakaladım yine. Gözümün önünde her şey canlanıyor. <laughs> Ben de onları böyle izliyor gibi okuyorum. Su gibi akıp geçiyordu. Beğendiğim bir bölüm oldu Kızıl Dosya.
Sonrasında ikinci dosyaya geçiyoruz. İkinci dosya karşımıza Dörtlü İttifak olarak çıkıyor. İsmi altında çıkıyor. Dörtlü İttifak'ta aslında Holmes'e cinayet için başvurulmuyor. Bayan Morstan diye bir kişi geliyor ve 10 yıldır babasından haber alamıyormuş. Sonrasında yeni gelişmelerle karşılaşmış ve bunu çözebilmesi için de Holmes'e başvuruyor. Fakat işin içine bir giriyorlar ki 3 tane ölümle karşılaşıyorlar. 2 tanesi doğal, bir tane cinayet. İşte bu cinayette de yine bizim uzman dedektifimiz uzmanlığını harika bir şekilde konuşturuyor. Yine aynı şekilde katilin portresini çiziyor. Yine işleme sebebine yaklaşıyor ve işleyiş şeklini muhteşem bir şekilde çözüyor ve finali getiriyor. Jonathan Small'u karşısına alıyor ve ondan hayat hikayesini dinliyor. Bu hikayeyle de kendi kurgusunun ne kadar yakın olduğunu bizlere gösteriyor. Jonathan Small'un ağzından yazılmış olan hikayesini okurken bir yandan ona çok öfkelendim. Yani bazı yerlerde çok öfkelendim. Bu kadar da gaddar olunmaz gibisinden. Ama bazı yerlerde de gerçekten üzüldüm ona. Çünkü şimdi okurken görüyorsunuz ki, gördüm ki hayat insanların karşısına neler çıkarıyor. Ne yollara götürüyor insanları. Peki bu yollar kendi çizdiği yollar mı yoksa kaderi mi oluyor? Düşünüyorum, yani anlatımlara baktığım zaman adamın başka şansı yokmuş ki. <laughs> Mecburen o yollardan gitmek zorunda kalmış. Ve bu yüzden de aslında üzüldüm biraz da. İşte bundan sonra şimdi başa dönüyorum. Panik ilk seri mi? Serinin ilk kitabı mı? Yoksa değil mi? Burada ne yakaladım? Bunu başka yakalayan var mı yok mu bilmiyorum ama yorumlarınızı beklerim bu konuda. Şimdi ilk olayda ve ikinci olayda hepsinde de yani Sherlock Holmes katili kendi yakalıyor. Fakat hiçbir kazancı yok. Neredeyse para almıyor, ödül almıyor. Gazetelerde ismi çıkmıyor. Başaran kişi olarak polisler oluyor. Onlara zaten katili onlara teslim ediyor. Hikayeyi zaten onlar da dinliyor ve bu şekilde kapanıyor dosyalar. Ama Holmes'un hiçbir kazancı yok. Doktor Watson da buna karşı çıkıyor. İlk bölümde, ilk olay dosyasında. Diyor ki her şeyi sen yapıyorsun ama senin adın yok. Seni tanımaları gerektiğini düşünüyorum diyor. Herkesin seni tanımasını istiyorum diyor. Bu yüzden de kaleme almak istiyorum yaptıklarını diyor.
Holmes de istediğini yapabilirsin diyor. Watson da bunları kaleme alıyor. Zaten okuduğumuzda da onun kaleminden okuyoruz. Birinci olayda buna yer verilmiş. İkincisine geldiğimizde Sherlock Holmes bir yerde artık kılık değiştirerek aramalarına devam ediyor. Ve bunun içinde diyor ki, Watson'ı göstererek, bu kişi benim birçok çalışmamı kaleme aldı ve yayınladı. O yüzden de artık tanınır hale geldim. Herkes, birçok kişi beni tanıyor. Çözüme ulaşabilmem için de tanınmamam gerekiyor. Onun için de kılık değiştiriyorum diyor. Yani orada birçok çalışmamı diyor. Halbuki kitapta sadece bir çalışmada birlikteler. Tanıştılar, ilk çalışmalarını yaptılar. Bu da ikinci çalışmaları. O zaman nasıl oluyor diyorum birçok çalışmada. Diğer hikayeler yazılmış mı yani? Diğer olaylar yazılmış mı diyorum. Yazıldıysa o zaman ilk kitap olamaz. Ama Watson'la tanışmaları bu kitapta. O yüzden ilk kitap olması gerekiyor. Acaba diyorum yazar yanlış cümle mi kurdu? Hata mı yaptı? Ya da tüm kitaplar yazıldı. Bir de şey var. Watson'ın bir sözü var. Watson Holmes'e diyor ki kitabın sonlarına yaklaştıkça, olaylar çözüldükten sonra, bu seninle son çalışmamız olabilir diyor. Çünkü Bayan Morstan evlilik teklifimi kabul etti diyor. Artık hani evlenecek. Holmes'un yanından ayrılacak. Bundan sonra o kendi hayatını sürmeye devam edecek. Bunu belirtiyor. Burada da son çalışma diyor. İlk tanışma var. Bir de son çalışma var. Aradakiler nerede? Dedim ki acaba bütün hikayeler yazıldı. Sonra bunlar kitap haline getirildi mi? Toplandı. Hani iki tane hikaye bu kitapta, üç tanesi öteki kitapta, bir hikaye tek kitapta. Bu şekilde mi yapıldı acaba dedim. Bunu yaparken de ilk ve son hikayeyi aynı kitaba alarak hata mı yaptılar dedim. Böyle düşüncelere kapıldım. Sonradan da aklıma şu geldi. Hani bazen film izlerken olayın başlangıcını görüyoruz. Sonra da sonunu bize izlettiriyorlar. Kapatıyorlar, bitiriyorlar o bölümü. Sonra ikinci bölümde, üçüncü bölümde, dördüncü bölümde arada yaşananları gösteriyorlar bize. İşte bu kitabı da acaba o şekilde mi yaptılar dedim. Ve evet, sonunda bu karara vardım. Bu şekilde yapmış olmaları gerekiyor. Tanışma ilk kitaptaysa serinin ilk kitabı budur. Sonundaki hikayeyi de bize en son hikaye olarak gösterdiler. Aralardakileri de diğer kitaplarda okuyoruz diyorum. İşte bu sonuca vardım.
Peki ben bu kitaptan ne gibi mesajlar aldım? Yani sadece cinayetleri okuyup geçmiyorum. Her kitapta yaptığım gibi cümlelerin arasında, satırların arasında mesajlar yakalamaya çalışıyorum. Bunların arasında da benim yakalamam için, yani herkes farklı şeyler yakalayabilir. Benim yakalamam için şunları koymuş diyorum. Herkes aynı özellikte değildir. Fakat herkes birbirine, karakterine, huyuna, özelliklerine saygı gösterdiği sürece kimsenin kimseyle anlaşamama gibi bir sorunu olamaz. Verilen sözlerin, yeminlerin değeri, dostluğun önemi, intikam ateşinin gücü ve aşkın her an, her yerde karşımıza çıkabilecek bir duygu olduğunu satırların arasından seçmiş durumdayım. <laughs> Yine boş bir kitap olmadı benim için. Güzel bir kitaptı. Holmes'un anlatımından da yakaladığım bir şey var. Onun deyimiyle aklımıza yer etmiş bazı bilgilerin veya yeni duyduğumuz fakat işimize yaramayan bilgilerin bilgileri unutmamız gerektiği, unutmaya çalışmamız gerektiği, onları silmemiz gerektiği. Eğer böyle yaparsak yeni gelecek olan ve işimize yarayabilecek bilgiler için aklımızda yer açmış oluyoruz. Bunu da sadece akıllılar yapar diyor. <laughs> Evet, bunları da aslında uygulamamız gerekiyor diyorum. Bu kitabımız da benden bu kadar. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum okuduysanız. Siz neler düşündünüz bu kitap için? Onları bekliyorum. Okumadıysanız da okumanızı tavsiye ediyorum. Kitapla kalın, mutlu kalın ve yüzünüzden hiçbir zaman gülümseme eksik olmasın. Hoşçakalın.